Filistin Diriliş İlahileri 41. İlahi Zalimlerin Kalesi Yıkılırken. Şiir Hüseyin Haydar. Durun, durdurun bu vahşeti. Ne işe yaradı niyazlar? Biliriz kınalı kuzunun canavara nasıl boğdurtulduğunu. Artırsa da katliam bütçesini BlackRock kafadarlar, durmadan artar cephe önünde direnen Yaser Arafatlar. Musevi erdemlerinin küresel pazarda nasıl satıldığını biz biliriz. İslam şanını haram kalesine merdiven yapanı, dürüm gibi dürülen şeriayı, Ramallah'ı ve Allah'ı. Durdurun bu kanı. Nereye gizlediniz Şalamon şanını? Şu Siyon Nemrutlarının sapkınlığını duymayan kaldı mı? Kadim millet adına tarih dolusu onura tezgah açanı, Pesah'ın ziynete tebdil edildiğini bilmez mi Adem? Abraham söylesin, bu kan niçin dökülüyor? Ey Yakam! Yahuda adına işleniyor cinayet. Ey Musa, nerede yasan? Kayıtsızlığı kayda geçenleri kutsal asan yesin yutsun. Durdurun şu modern firavun çetelerinin katliamlarını. Dolar krallarının başına yıksın kerhane kerargahlarını. Bakmayın kül içinde bırakılan, söndürülen ocaklara. Atlantik çukurlarına gömülecektir düşman yarın. İşbirlikçi kahredilecektir külli yekün yazıldı kitaplara. Saplanacak hançerisine kutlu hançer ırkçı canavarın.
Çünkü keskin kılıçtır Filistin. Düşmanın bilediği. Kabri değil, dünyanın kutsal kalbidir o harem-i şerif. Kararlıyız elbet. Ankara ile Gazze'nin gönlü birdir. Selam olsun diriliş andımız şairlerin son yeminidir. Filistin Diriliş İlahileri 41. İlahi Zalimlerin Kalesi Yıkılırken. Şiir Hüseyin Haydar.